Gözümün gördü, göğsümün bildi, bildi.
O kızı takipten çıkartıyorsun Mert.
Tamam, çıkartırım. Ama sen de o çocuğu takipten çıkartacaksın.
Saçmalıyorsun, farkında mısın? Abartıyorsun ayrıca. O çocuk benim kardeşim gibi. O gözle bakmaz bana. Ve okulda en iyi davranan çocuk o bana.
Ya kral şampuan var mı? Bulamadım ya. Kral şampuan yok. Duş jelini kullansan ya bir seferlik. Hadi ya. Sabun da bulamadım. Sabun da yok. Şu büyük saksıdan bir avuç toprak al. Magnezyum, potasyum tertemiz olursun ya. Oğlum duş başlığında çatlak fıskiye gibi her yer sırılsıklam. Bana bir damla su gelmedi ya. Ah be şey yapsan şu 70'lik bira bardağına doldursan 2-3 kere dökünsen yetiyor be. Ecemler geliyor mu akşam? Ah be. Ya yok artık ya. Telefon şarjda. Geliyorlar yazmışlar. Ha tamam.
Evet, Başakşehir'deyiz. Çiftçi kardeşimle birlikteyim. Gübrenin tonu ne kadar?
12.500 başkanım.
Geçen sene ne kadar alıyordun?
Başkanım geçen sene 8.500'dü. Bu sene 12.500.
Daha fazla çalışacaksın. Ülkemize
Daha fazla çalışacağım. Yeter lan.
Harbiden herkes çıldırmış. Abi neden hiçbiri aynı değil? Hepsi farklı tonlarda Icardi olmak istedi çünkü Kızılay dağıtmış gibi olmayalım abi dediler BDHDHD. Abi sağdaki ikinci arkadaş namaz kılacak galiba bir seccade ona.
Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abi.
Aa, arabam, arabam.
Ver bakayım Akdo.
Ha.
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa, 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 passa.
Cambiaste un Ferrari por un Twingo, cambiaste un Rolex por un Casio.
Casio nos ha dado.
Mesajlarda hiç bahsetmedin. Çalışıyor musun, okuyor musun?
Ben okuyorum, bu sene doktor olacağım, sen?
Vay, ben de hastan olurum o zaman. Bir söz vardı. İyi olacak hastanın doktor ayağına...
Yalarmış.
Yalarmış mı? Ayağına gelirmiş olacaktı o.
Öyle miydi o ya?
Harry Kane son yanında. Kane kendisi vurdu. Kane yine attı. Yine Harry Kane, yine Harry Kane. Kontrol gerçekleşiyor. Ve evet, offside. Şimdi Kulusevski sağ tarafta topla buluşacak. İçeride Kane var, Lucas Moura var. Kulusevski çekti, ortaladı. Kane yükseldi. Kane vurdu.
Hadi canım.
Kane attı. Kane attı.
Hadi canım.
3-2 yaptı Tottenham.
Selam yavrum, yine ben. Nasılsın?
Ela quer que nós dois namora porque nós fica direto. Vou ter que passar visão que ela é só meu pente, é só um lance. Sem romance, um papilé.
Ne kadar paradan bahsediyorsun? Yok eşeğin siki. Yok bende o kadar para.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
What the fuck?
İçeriye Serdar kaleye baktı. Serdar direkte patladı. Cristiano Ronaldo. Solda Giggs var. Ronaldo direkte patladı.
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Ne konuştuğuna, nereye gittiğine dikkat et. Yoksa cesedin her an çizilebilir bir tebeşirle. Delirdiğimi düşünüyor herkes, hatta annem bile. Gerçeği öğrendiğinde yanıldığını söyle. Normal bir hayat yaşayamam, sokakta büyüdüm. Ben hayattayım ama tüm arkadaşlarım öldü. Para ve güç güzel hiç değil gibi göründü. Şimdi 23'üm, 24'ümü görür müyüm? Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.
Resmini gördüm ve geçmişe.
Afición, esto es para vosotros.
Oh my
God. Aperta o play que nós rebola, rebola.
Merhaba, arabanıza bayıldım. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Yok dostum, beni çekme ya, sağ ol.
Ne iş yaptığını söyle söyle. Bayıldım, nereden aldınız acaba? Ne oluyor lan? Evet sevgili sayın yolcular, duraktan durağın yeni bölgesi.
Merhaba, evinize bayıldım. Ne kadar kira ödüyorsunuz?
No, seriously, what is this place?
This is heaven.
Sen çünkü niye takip ettin? Hiç düşünmez mi insan?
Ya ben seni neden takip ediyorum? Komik olduğun için hoşuma gidiyor muhabbetin.
Ben de seni niye takip ediyorum? Çünkü seni sikiş listeme aldığım için takip ediyorum. Seni sikiş listesime aldım. O yüzden takip ediyorum.
Anca listeni alırsın.
Listeme alırım ama yakalarsam da sikerim yani.
Türk'ün bileği bükülmezse iki Türk bilek güreşi yaparsa ne olur? Ananın amı olur.
Arabam. Ver bakayım Akto. Ha, arabam Dacia. Seviyorum çift kalem aç.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var. Real amcıq və göt əmirəm. Yalayıram. Qadını dilimlə boşaldıram. Masaj edirəm. Bütün xidmətlər pulsuzdur.
Et je comprends pas pourquoi on comprend pas. T'es seul dans le noir, j'espère que ton
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambasıdır. A. Gölgelerin gücü adına. B. Açıl susam açıl. C. Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden ne dilersen.
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl Susam Açıl son kararım.
Alaaddin'in cini açıl susam açıl mı der Hakan?
Nasıl, böyle iyi mi?
İyi herhalde.
Biraz daha kaldırabilirim istersen.
Abi daha ne kadar kaldıracaksın ya?
Nobody, nobody knows.
Burnumda koka, gözlüklerim like Harry Potter. Çıktım sokağa, duydum abla taş gibisin.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben amatör ayak fotoğrafçısıyım da.
Ayak fotoğrafçısı mı?
Evet, ayaklarınız 37 numara galiba.
Evet, nereden bildiniz?
Tanımadığım insanların ayaklarını çekiyorum. İsterseniz çekip size yollayabilirim.
O ne öyle ya? O sokak fotoğrafçısı değil miydi?
Öyle miydi o ya?
YouTube 19 milyon izlenen Shorts videosuna bakalım kaç dolar ödemiş. YouTube geçtiğimiz aylarda Instagram ve TikTok'ta kapışmak için Shorts videolarına bonus şeklinde para ödeyeceğini söyledi. Ben de paranın kokusunu aldığım için hemen Shorts videoları üreteyim bari dedim. Bakalım şu 19 milyon izlenen videomuz kaç dolar kazandırmış. Ben bu Shorts videolarına çok fazla para harcıyorum daha iyi bir video sunabilmek için sizlere, bakalım buna değmiş mi? Video toplamda 150 bin saat izlenmiş ve bana 15 bin abone getirmiş. 2 dolar 94 sent kazandırmış.
Sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, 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 passa em mim.
Hocam kusura bakmayın ama ya sinirlerim oynuyor ya. Arkadaşlar zaten benden düşük seviyede. Bunlar bir seviyesinde, ben dört seviyesinde çalıyorum hocam. Yani sürekli arkadaşları sırtımda taşımaktan yoruldum ya.
69 yaşına kadar yaşamış olan Çinli düşünür Laozi, hayatı boyunca hiçbir zaman teşekkür ederim dememiştir. Araştırmacılar bu durumun Çinli felsefecinin Türkçe bilmediğinden dolayı kaynaklandığını düşünüyorlar.
Kim bakar ardına? Sen mi, ben mi, adın ne senin? Gül mü, diken mi, yana yana ben yandım. Benim adım korken senin adın buz mu? Söyle erimez mi?